Direksiyon hakimiyetini kaybetti, markete daldı. Diyarbakır'da sürücüsünün kontrolünden çıkan otomobil markete daldı. Kazada araçtaki 2 kişi ağır yaralanırken, korku dolu anlar kameraya yansıdı. Olay, Diyarbakır-Silvan Karayolu üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, hafif viraja süratli şekilde giren otomobil, sürücüsünün kontrolünden çıkarak kaldırımı aşıp bir markete daldı. Araçta bulunan 2 kişi ağır yaralandı. Kazayı gören çevredekilerin haber vermesi üzerine olay yerine sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılar sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahale sonrası hastaneye kaldırıldı. Ölümden kıl payı. Öte yandan, 2 kişinin saniyelerle ölümden döndüğü anlar ve yaşanan korku dolu dakikalar güvenlik kameralarına yansıdı. Markette büyük ölçekte zarar meydana gelirken, kazayla ilgili inceleme sürüyor.